Tekrar diktatör olamamıştır. Bu da Kürt halkının, Türkiye'deki, Bakur'daki Kürt halkının, Avrupa'daki yaşayan halklarımızın iradesiyle gerçekleşmiştir. Kürdistan halkı Türkiye halkına da demokrasi dersi vermiştir.
Bîst û yek sal dersekî herî mezin aslında di sandiqê da bi dengê xwe, bi îrada xwe gelên Kurd, dostên Kurd û gelan bi tevayî bersivekî herî mezin da. Lê belê di pêşiya me da tura duemîn heye. Tura duemîn da bîstên Gulanê heta bîst û çarê Gulanê dengdayîna Avrupayê. Ev dengdayîna Avrupayê wek em hilbijartina tura yekem zêdetir gerekî nîzê tura duemîn bibin.
Kazanacağız. Bunun başka bir alternatifi yok. Özgür yaşam için kazanacağız. Özgür önderlik için kazanacağız. Özgür gerilla için kazanacağız. Özgür Kürdistan için kazanacağız.
Avrupa'daki bütün halklara, bütün insanlığa çağrı yapmak istiyorum. Hiç kimse demesin ki bana bir şey olmaz. Bugün bana, yarın sana, bunu herkes bilmeli. Bunun hiçbir e, ırkı, dini, dili yoktur. Yani e, her Kürt, her Alevi, her Müslüman, her Türk kendini gerçekten bundan sorumlu hissetmeli ve bu e, soruna cevap olmalı. E, bu cevabı da birlikte güçle e, gidip oyumuzu kullanarak buna cevap oluruz. Bir oy demeden bir oy çok şey değiştiriyor. Eğer ki